Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodayız. Günlük görevde Cairns'teyiz. Bakalım nelerimiz var. Büyük şirket, köprüler yol taşı gerektirmiyor. Çok iyi. Şöyle başlayalım o zaman. Madem köprüler yol taşı gerektirmiyor, hemen hızlandırıyorum. Kahvemden bir yudum alıyorum. Cairns Belediyesi nasıl yönetiliyormuş gösteriyoruz herkese. Şimdi çok karışık başlattı gene bizi. Ee, bir de bayağı üzmek istiyor bu bizi. Bir tane köprümüz var. Ben şu ikisine de ayrı ayrı köprü vermek istedim şöyle ama bir köprümüz var. O bize bir de mavi verdi. Ee, köprü çıktıkça köprü alacağım diyecektim ama olmadı. Şimdi mavilerin ihtiyacı olmadığını düşünerek maviyi ayırıyorum. Bu köprü bunların ağzından geliyor. Bu biraz sıkıntı bize. Burası her an karışabilir. Çok agresif başladı ya bu oyun. Acil iki tane köprü ihtiyacımız var. Tünel aldım mecburen. Şimdi köprüler yol taşı gerektirmez diyor ama köprü vermiyor. Challenge kısmı orada herhalde. <laughs> Biz neyse kahvemizden bir yudum alalım. Şöyle bir birinci olmaya hazırlayalım kendimizi.
İşte burası sıkışıyor. Olmadı. Bu köprü yapısı. Köprü hemen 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 değiştireceğim. Ee, şöyle bağlayacağım. Bu köprü gelince hemen o köprüyü de değiştireceğim. Şimdi buna desteğe gelebilsinler şuradan. Köprüm gelince of, o ne? O ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu buradan bu tarafa çevirme fikrimiz vardı. Kapandı. Bunları hadi böyle bağladık. Şu ikisi gariban kaldı orada. Bu ikisini de bağlamak lazım gibi. Buradan gitsinler. Şimdi şunu verince olmadı. Şunu mu şunu mu verdi? Birini verince aşağıya bağlayamadım. Ee, buraya sarı nereden gelecek? Yolumuz var bayağı. Şöyle yaptık ve arayı kapadık. Şöyle yaptık. Işık ihtiyacı var. Ee, buna artık şuradan gelmemesi lazım. Gelirse kötü. Şu üçünün full buna çalışması lazım. Bir ışık daha.
Tabi otobanı, otobanı alırım. Otobanı severim. O nasıl bir şey ya? Şimdi bunun ihtiyacı olacak artık. Buradaki ihtiyacı nasıl karşılayacağız? Bu köprüden mi karşılayacağız? Bu köprünün konumu gene kötü kaldı. Şurası artmaya başlayınca bağlayayım. Hmm. Burada da bir tünelception oldu. Tünelleri böyle bağlayınca bunu dışarıdan mı götürmeliyim? Evet. Gelsin, tünel gelsin. Verelim hemen tünelini. Evet, şimdi burası yetmemeye başladı. Ee, bu yetmezliği nasıl çözeceğiz? Başka tünelim yok. Pazara kadar dayanır ama. Bir otoban, bir tünel, bir köprü. Hepsi iş yapar. Yani kavşak ve trafik lambası arasında kalmazsak. Ee, otoban. Otoban alacağım ya.
O bir tane açık mavi hala idare ediyor orayı. Yani bravo gerçekten. Bir gözüm orada sürekli. Onu takip ediyorum. Bir otoban daha alacağım. Yukarıda lacivertler yetişemiyor. Ee, şu lacivertleri götürmemiz lazım. Şöyle bir şey yükleyeceğim onlara. Bak hemen gidiyor oradakiler de yola çıktı. Of, çok fena bir şey oldu. Durduracağım. Başka bir şey vermeden bunu bağlayayım. Yani bu otobansız başka türlü gitmezdi. Şöyle hemen bağladım hızlıca. Şimdi burada çok kötü bir şey oldu. Ee, hmm. Buraya pembe vermiş bu bir sürü.
Neyse bu pembeyi ayıracağız, tamam. Bu pembeleri verdiği için aslında pembelerin şu otobanı iptal edilebilir. Bu otoban da sarıya verilebilir bir şekilde ama hangi şekilde? Şimdi ona bir bakalım. Tünel. Aa, bu sarıyı ihmal ettik, bir dakika. Bu otobanı bunlardan almalı mıyız? Ee, yoksa bunu böyle mi bağlamalıyız? Buna böyle idare et diyeceğiz gibi ya. Böyle idare et diyeceğiz buna. Oraya da bir ışık koyduk ama. Ya şu sarının olayı tamamen şurayı bloklamaya yönelikti. İşte burası. Burası evet. Yer mi? Yer mi? Hayvan terli yemez hocam. Hayvan terli hocam yemez. Hayvan terli hocam yemez. Yemez. Onu hemen Gereken müdahaleyi yapalım. Şuraya bir tane daha gerekiyor ama olsun. Of, o ne ya? Bu acayip bir şey oldu. Şimdi bunu tutuyoruz. Buraya veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Çünkü buna üç tane ev var ve evlerinden çıkmıyorlar. Arabalar evlerinden çıkmıyorlar. Koyu lacivert çok karıştı. Koyu laciverti hemen kanalize ettik. Bir tane daha, bir destek kuvvet daha gönderdik. Şuraya mı ışık gerekiyor? Yok, yukarıdan da bağlantı olması. Bu arada kaşla göz arasında bini geçmişiz. Şimdi burada şöyle bir verimsizlik var. Buradaki sarılar doluyor. Burada evinden çıkmayan sarılar var. Bir tünel daha alacağım ama bir bakmak istiyorum şuraya. Şimdi bu sarılar nereye giderken e, hmm, bunlar buraya gidiyor. Bunlar buraya gitmesi gerekirken burada fazla araba var, ev var. Bunları da şuraya bağlayamıyoruz ama. Ya da bağlayabiliriz. Şöyle bağlayabiliriz. Şöyle yaparsak oranın ışığa ihtiyacı var ama. Evet bak, bunlar hızlıca çıktı. Bunlar hızlıca çıktılar evlerinden. Sana geliyorlar. Sen acele etmene gerek yok. Seni fark ettik. Seni olay alevlenmeden fark ettik ve hemen oraya takviye ekip yolladık. Hemen gene üzerinden geçelim. Şuraya destek kuvvet koymuş. Destek kuvvetleri kullanalım. Bir otoban daha olursa bunları yukarıya bağlamak ister miyiz? Sarı yetişemiyorum diyor. Yetişmeyecek bir şey yok. Herkes bağlı. Herkes. Bütün sarılar bağlı. Sadece biraz vakit gerekiyor.
Otoban dedim. Bir tane daha size, ya size üç tane daha ev gönderdim. Bu önce bundan mı çıkıp gittiler? Hemen ek takviye birlikler gönderdim. Farklı bir cephe açtım. Oraya pembe, o nasıl bir şey ya? Aslında geliyor herkes. Bu kadar panik yapacak bir şey yok. Herkes bağlı. Hepinize geliyor. Hepinize geliyor. Panik yapmayın. Burası da burası da şişti. Ya iki bini de aşmışız artık. Bir şeyler olması gerekiyor. Bir şeyler olması gerekiyor. Artık bir yerlerden patlaması normal. Buradaki sarı desteğe gidiyor. Buraya bana bir tane yetmiyor diyor. Sana bir tane yetmiyorsa şöyle bir yol bağlarız. İyice çorba olsun her taraf. Biraz toparlanıyor, biraz zorlanıyor ama düşe kalka düşe kalka ilerliyoruz. Nerede ışığa ihtiyacınız var? Buralar da çok fena coştu. Otobanı aslında oraya kullandık ama şu kırmızıları da otobanla göndermek lazım. Koyu lacivertlere bağlayabileceğim hiçbir şey kalmadı. İşler çığırından çıktı. Evet, iki bin beş yüzü geçtik. Bakalım sıralama nasıl olacak? En son çıkan lacivert patladı bu arada. Ona da gelemediler. Valla bana kötü gibi gelmedi. Top yüzde on beş mi? Nasıl ya? Hem en kafada olup hem top yüzde on beş. Şu ana kadar en sağda olduğum grafik bu olabilir. Bayağı iyi yapmışız o zaman. O zaman abone ol tuşlarına basalım. Seri bir abone ol. Beğeni, like gelsin. Yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz.